Hepinize selamlar dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben deyim. Bugün sizinle beraber kalıcı gelen kıyafetleri kontrol edeceğiz. Nasıl kıyafetler gelmiş onlara hemen hep beraber bakalım. Yeni yeni geldi. Bugün geldi hatta. Bu kıyafetlere hemen bir göz atalım. Nasıl kıyafetlermiş? Öncelikle event kısmına giriyorsunuz. Event kısmına girdikten sonra şurada başka şeylerin de geldiğini gördüm. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar geldi. Bunları çıkartabiliyorsunuz. Yani her maç yaptığınız zaman bunlar zaten geliyor. İşte burada işte saatlik yani 5 günlük bir araba var görüyorsunuz. Sadece 5 günlük bir araç yani ama işimize yaramaz bu. Biliyorum sizin de işinize yaramaz. Benim de işime yaramıyor gerçekten bunlar. Yani doğru düzgün şeyler getirmemişler gene bizler için. Yani sizler ve bizler için gene bir şeyler getirmemişler. Çünkü biz bedavacıyız. Gerçekten ben de sizin gibi bedavacıyım yani. Bir şey gelse yani iyi olur yani. Hep para para verip duruyoruz. O yüzden şimdi kalıcı kıyafetlere geçelim. Görüyorsunuz kalıcı kıyafetler var. Diyor ki bir gün içinde diyor gir diyor 2 gün, 3 gün, 4 gün içinde girip de şu kıyafeti alabilirsiniz. Kıyafet kalıcıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrar oraya girelim aynı kısma. Önerilenlere giriyorsunuz. Önerilenlerde zaten bu kıyafetin burada olduğunu göreceksiniz. Mesela bir tane böyle var. Kalıcı knockout pantolonu var. Kalıcı knockout ayakkabısı var görüyorsunuz. İşte bu cadılar için yani cadı bayramı geliyor ya, yaklaşıyor ya cadılar bayramı. Cadılar bayramının için işte ay ışığı köşkünü ziyaret et ve mükemmel ödülleri kazan diyor. Yani ay ışığı nedir bilmiyorum ama yani büyük ihtimalle gördüğünüz gibi bir şeyin olmadığını görüyorsunuz. Zaten 5 gün içerisinde giriş yapınca bunları alacaksınız. Yani bu da öyle diyor. Mesela 1, 2, 3, 4 görüyorsunuz. Burada sandık da alabiliyorsunuz. Büyük ihtimalle bunu bu tarz alacaksınız ya da ay ışığı köşkünü ziyaret edeceksiniz. Ben halen bulamadım ne olduğunu. Baktım da yani halen bulamadım. Daha yeni geldi. O yüzden bulursam tekrar bu videoyu yenilerim. Yani koyarım tekrar bunu sizin için. Sanırım onun için bir şey olmadığını düşünüyorum. Şimdi kalıcı bu var. Şu botların yanında da işte bir tane daha sandık var gördüğünüz gibi. Burada da sandık çıkartabiliyorsunuz. Her giriş yaptığınızda 2, 3, 4 gün falan filan giriş yaptığınızda oradan alabileceksiniz. Bilginiz olsun. Şimdi daha başka bir şey var mı bilmiyorum. Bir bakayım şuna. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz 7000 yaptım. Çerçeveyi almaya çalışacağım. Bakalım alabilecek miyim? Yani yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. Bunu nasıl yaptığını bilmek istiyorsanız linki zaten aşağıda tıklarsınız. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yeni gelecek kıyafetler, güncellenecek kıyafetleri size göstereceğim bugün. Sadece müzik eşliğinde izleyebilirsiniz. Şimdi kıyafetlere geçelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir dahaki güncellemede bunlar gelecektir. Bunlar bir dahaki güncellemede bu gördüğünüz elbiseleri, cadılar elbiseleri, ondan sonra horozu morozu hepsi bir dahaki güncellemede gelecektir. Başka Güncellemeler geldikçe ben göndermeye çalışacağım. Lütfen abone olmayı, like atmayı ücretsiz bir şekilde unutmayın. 16 sezonda Royal Pass bir kişiye vermeye çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz ki dolar üzerinden satın aldığımız için biraz pahalı oluyor. O yüzden bir kişiye vereceğim. Çünkü ben halen YouTube üzerinden para kazanamıyorum. Yani para falan kazansam ben zaten 3 kişiye veya 2 kişiye dağıtırdım. Elimden geldikçe yapardım. Sizi de sevindirirdim. Kazanamadığım için sizi de sevindiremiyorum. Sadece bir kişiye dağıtacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Haydi kendinize iyi bakın. Ve lütfen like atmayı unutmayın. Bir de beğeni, abone olmayı unutmayın. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.